Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P S M yüz on dört Racer mikrofonu size kutusunu açacağım. Kutu içeriğine hemen bakalım. Şöyle kutu içeriği: bir adet mikrofon verici, iki adet mikrofon alıcısı, tapes ve light, tapes ve lighting, bir adet de şarj kablosu ve kullanım kılavuzu içermektedir. Ürünümüzü açalım. Paketi hemen çıkaralım. Şöyle. Güzel bir tasarım şekli. Burada şarj kablosu var. Jelatini gönderdiler. Hemen jelatin çıkaralım. Şöyle. İki tane, bir tane mikrofon. Şey. Şöyle lighting, e, lighting'in vericisi. Type-C şarj aleti çıkıyor ürün içinden. Bir adet kendisi yani mikrofonu. Bir tane Type-C vericisi, bir tane de light, Lightning'in vericisi. Açalım. Mikrofonu şöyle jelatinlerini çıkaralım. Şöyle vericilerini de çıkaralım. Şey, mikrofonumuz şöyle açılıyor. Şurada açma kapama düğmesi var. Basılı tutalım. Açtık. Şimdi video çektiğimiz mikrofon, video çektiğimiz telefonda deneyeceğim. Şimdi mikrofon deniyoruz. Ses bence daha iyi geliyordur. Çünkü mikrofon ses daha iyi iletir. Sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkürler.